İnsanın hiç mezun olası gelmiyor lan. <laughs> Zaten mezun olamıyorduk ki salak. <laughs> Okula bir tane plardo masası aldırırız herhalde. Ya. <gülüyor> <gülüyor> Yazma televizyon da lazım hocam. Oo. ulan hayatta en çok istediğim şey biliyor musun? Ne bakıyorsun ne lan? Vuruyor ben ya? bir de çamaşır makinesi istiyorum agara. Böyle çok ilkel oluyor ya. Ayıpsın ketem. Sana full otomatik çamaşır makinesi aldıracağız. Sen hiç merak etme. Sen yeter ki iste. Babam tam kıvamına geldi oğlum. Ne istersek aldırırız da bu abi. <laughs> lan, <laughs> lan Sana da bir tane makyaj masası alalım lan. <laughs> Lazım olur. <gülüyor> <gülüyor> Emre nerede lan? Bir yere kadar gitti. Birazdan gelecek. Ha bok gelir. Sabaha anca. Ama o kız da çok güzel bir abicim. Allah Allah ben olsam en az bir hafta dönmezdim geri. <laughs> hmm. Ne kızı hmm. ya? Hmm? Hangi kız? Balkon Ece. Kırtasiyecinin kızı. Ece mi? Ne Ece'si oğlum? Ayça'ya gitti bu. Ayça mı? Ayça da kim lan? Nasıl kim ya? Pilav Ayça. Manifaturacının kızı. Vay adi matkap. Vay. Onu ne zaman arakladı ki? Oh. Sen uyuyorsun oğlum. <laughs> Yine bir kalmıştı. Neyse ne. <laughs> Arada kızaraklamış <kadar> işte. <laughs> he, ne de olsa hızlı delikanlı. Aslanım he. benim be. <laughs> Allah helal olsun. Ha. Erkek dediğin böyle Sen daha uyumadın mı lan? Şişt! Ne haber lan? Ne oldu? Yat uyu güzelim. Sabaha anlatırım. <gülüyor> <gülüyor> Yoksa bir bok yiyemedin mi lan? Hadi lan! Bizim adımız ne? Hiç boşum oldu mu lan bugüne kadar? Ha? <laughs> ee oğlum hadi nasıldı anlatsana! Süperdi oğlum. Sütün özlemden bile iyi çıktı manita. Of oh be abi! <gülüyor> <gülüyor> Ulan hepiniz sapıksınız ha. Ulan <laughs> sanki sen değilsin Şişt. ha. Evet, hadi oğlum feci uykum var hadi yat sen ne olur. Maceranın yarın tamamını anlatacağım. Tamam be. İlla bu işkence yapacaksın değil mi? Tamam sabah söz anlatacağım ayrıntılarıyla. Söz mü? Söz. Hey. Başka yerden girip çıkamaz mısın? Doğumdum be. <laughs> İsmail ne yapıyorsun lan? <laughs> Alo. Ne oldu oğlum? Sen ağlıyor musun yoksa? <laughs> İsmail? Ne biçim bakıyorsun öyle abicim? <laughs> Aa! Allah! <laughs> ne oluyor lan? Aha kavga çıktı. Ayıptır Doğru beyler. Ya. Bakın, yapma kardeşim. Oğlum. Şişt. Ne oluyor lan? Ne bileyim lan. Durup dururken vurdu manyak. Yusuf. Yusuf. Arzu. Hayatım ne olur dur. Vallahi sevgilim sandığın gibi değil. Açıklamama izin ver. dur bekle sevgideyim. Dokunma bana hayvan herif. Dokunma. Emin ediyorum seni her şeyden çok seviyorum. Allah Allah. Bir bu eksikti. Allah cezanızı versin. Bodo şerifler. Arzu! Arzu! Arzu ne olur durur musun hayatım? Yakalım Arzu! Kalacak bir şeyimiz Arzu, kalmadı. Vallahi bir sandığın gibi değil. Göründüğü gibi değil. Ne olur müsaade et. anlatayım aşkım ya? Niye anlatacak? Balkon için nasıl mı? mı? Sütün Özlem'le nasıl öpüştüğünü mü? Bak yemin ediyorum hepsi yalan hayatım. O kızların hepsi uydurma. ...ardem sadık kalamayacak. Niye söz verdim bana Emre? Neden? Çocukları eğlendirmek için sıktım o palavraları hayatım. Sana söyleyecektim. Akşamları çalışıyorum ben. Okul parasını denkleştirmek için taksicilik yapıyorum. Yuh be! Bari bu durumda yalan söylemiş herif size. Yazıklar olsun sana. Ama. Arzu, Arzu. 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 Tüpec. YouTube adı Malita. Abi yutmaz abi. Çok kötü salladı DNA'yı. Ulan miçibal indirler rahat oldu be. Kız ispay, kız çıktı ya. Önümü görün doğruyu söyleyeyim ben. Aranızda başka kız var mı ha? Erkeklik hormonuna testosteron, dişilik hormonuna ise östrojen denir çocuklar. Peki, ne işe yarar bu hormonlar? Hı? Bu hormonlar cinsel isteğin kaynağıdır. Hatta diyebilirim ki insanın aşık olmasını sağlayan şey de aslında salgıladığı bu hormonlardır çocuklar. Zar kurma oğlum, kurma zarı. Nereye lan? Çıkıyorum. <laughs> oğlum bu halde nasıl zamparalık yapacaksın? Boş ver bence. Zamparalığa değil, işim var. Ne işim var be Emre abi? Ha? Part time bir iş. Ne? Ne part mı lan? E ne? Ben akşamları taksiye çıkıyorum arkadaşlar. Ne? ne? Hadi lan. Atıyorsun. Vallahi mi? Nasıl yani taksi? Bildiğini sarı taksi işte. Pederin işleri harbiden çok kötü. En azından okul parasını çıkarmaya çalışıyorum. Zaten doğru dürüst okuduğumuz yok. Bari adama yük olmayalım. Ne diyorsun be abi? O bahçede salladıkların doğru muydu yani? Kusura bakmayın çocuklar. Sizi kandırmak istemezdim. Peki ya kırtasiyecinin kızı? Yalandı. Ma ma kızı? Tanışmadık bile. Vay hadi. Kekliyor muydun lan bizi? Ne yapayım lan? Çok eğleniyordunuz. Mavra'yı bozmak istemedim. Neyse, 12'de ben arabayı alacağım. Görüşürüz.